Cumhurbaşkanı Erdoğan partilerine sahaya inin çağrısında bulunmuştu. AKP'li isimler sahaya iniyor ama beklemedikleri bir tabloyla karşılaşıyorlar. Özellikle ekonomi sebebiyle yurttaşların isyanı oluyor, tepkisi oluyor. Yine tepki gören kişilerden biri son olarak AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal oldu. Kendisi Elbistan'daydı. Orada protesto edildi.
Malum seçimler var. Çok çalışacağız. Çok gayret edeceğiz. Buna tam manasıyla hazırız değil mi? Kapı kapı dolaşmaya varız değil mi?
Türkiye adım adım sandık başına gitmeye hazırlanırken Cumhurbaşkanı Erdoğan sık sık sahaya inin talimatı veriyor. Ancak çalışmalar beklendiği gibi geçmiyor. AKP sokakta vatandaşın tepkisiyle karşılaşıyor.
Esas meselemiz işsizlik. Vallahi açım ben.
Ben zırt pırt taşınabilecek bir esnaf değilim. Dedim ki benim 1 milyona yakın ödemem var 2 ay sonra.
Daha önce de Adıyaman ve Kahramanmaraş'ta vatandaşın tepkisiyle karşılaşan AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'ın saha çalışması aynı tepkiyle sonuçlandı. Yerel seçimlerde AKP'nin %52 oy aldığı Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesindeydi Ünal. Muhtarlar istek ve şikayetlerini bildirdi ama Ünal'dan devletin bakanı burada, siz bu üslupla bu makama bunları söyleyemezsiniz tepkisi geldiği ileri sürüldü. Yalnızca muhtarlar değil, vatandaş da Ekinözü Belediyesi ile ilgili şikayetlerini dile getirirken bu kez belediye başkanı Bilal Eker tepki gösterdi. İddiaya göre Ünal, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Ekinözü Belediye Başkanı Bilal Eker ve AKP Elbistan İlçe Başkanı Ahmet Tıraş vatandaş tarafından yuhalandı. Yalnızca Ünal değil, AKP'li vekiller ve bakanların da saha çalışmaları zorlu geçiyor. Sahadan gelen görüntülerde vatandaşla yaşanan polemikler dikkat çekiyor.
Yani bir de ekonomi, ekonomi. Millet vallahi perişan. Bak 20 senedir size oy veriyor bak. Bir AK Parti olarak ben söylüyorum, şu ekonomiye bir el atın. Atıyoruz. Alt kısma iyisin yani.
Bu ülkenin başaramayacağı hiçbir şey olmaz. Biz buna yürekten inanıyoruz. Değerli kardeşlerim, evet.
Esnaf olarak perişan. Yani bunun %99 sorumlusu da şu an başındaki parti sizler. Bunun farkında.